Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzda yeni mekanımızı beğendiniz mi? Nasıl? Püfür püfür esiyor. Aslında esmiyordu. Ama ben dışarı çıktım. Şimdi biz mübarek insanlar, gerek Recep Tayyip Erdoğan olsun gerek ben olayım. Bir yere girdiğimizde, bir mekan değişikliği yaptığımızda rahmet ve bereket geliyor. <laughs> Bomba haberlerle gene geldim arkadaşlar. Olaylar olaylar. Hazır mıyız? Hazırız. O zaman haberlere geçelim. Efendim, Diyanet İşleri Başkanlığı acil koduyla il müftülerini Ankara'ya çağırır. Müftüler tedirgin olur. Gündem dışı olan bir toplantıdır bu. Direkt akıllarına on beş Temmuz gelir. Acaba on beş Temmuz'da olduğu gibi tekrardan sela okumamız için mi bizi çağırdılar der. Kendi aralarında alver yaparlar, konuşurlar, tedirgin olurlar. Acaba tekrardan yeni bir darbe girişimi mi var derler. Ankara'da on beş Ağustos'ta haberde yazan o bir toplantı olmuş ve toplantıda Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan artık hangi yetkili o toplantıyı yaptıysa, burada konuşulan muhabbet şu arkadaşlar: seçim yaklaşıyor, seçime sekiz dokuz ay var. Hep beraber sahaya ineceğiz, ev ev gezeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? A K P'ye oy toplayacağız. Şayet A K P seçimi kaybederse, A K P biterse biz de biteriz. He. İyi de senin yetkin A K P'ye oy toplamak mı? Senin yetkin ev ev gezip imam arkadaşları evlere gönderip cennetle cehennemle insanları kandırıp A K P'ye oy vermelerini sağlamak mı? Buradan vatandaşlara sesleniyorum. Kapınıza herhangi bir müftülükten birisi gelirse veya camiden imam gelirse, A K P'ye oy toplama adı altında din, iman, şu bu muhabbetlerine girerse, efendim unutmayınız ki Allahü Teala öbür taraftan vermiş olduğunuz oyları soracak derse, fotoğrafını çekiyorsunuz arkadaşlar. Şikayet edin, bir tarafta dursun. Ola ki A K P gitti. Gittikten sonra zaten bunlar şu anda tutuşmuşlar belli, korkuyorlar biz de biteriz diye. Direkt akıllara şu geliyor. Ulan A K P yirmi yıl ülkeyi yönetti. yirmi yıl suça bulaştı. yirmi yıl haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik yaptı. Bunları yaparken siz ne yaptınız da korkuyorsunuz?
Demek ki siz de o suçlara bulaştınız. Bunun hesabını vermekten korkuyorsunuz. Hesap vereceksiniz. A K P giderse hesap vereceksiniz. Bunu da biliyorsunuz. Ne olacak arkadaşlar? Kapınıza gelen imamları bir bir şikayet edeceksiniz. Gereken yapılır. Atsınlar abi. Onun işi gidip camide namaz kıldırmak. Sana ne? Şu partiye bu partiye. Oy toplamak size mi kaldı? Anında şikayet edin. Acımayın. Son Osmanlı İmparatorumuz kainatın lordu, uzayın efendisi, uzaylılar arasında en güçlü olan Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Bugün de övgü şeyimizi doldurduk. Şimdi efendim, malum İsrail ile Filistin arasındaki savaş, Erdoğan arabulucu oluyor. E, Filistin'den ekmek yemeyi sever Erdoğan. Her Filistin dediğinde, her Filistinli kardeşlerim dediğinde, Mescid-i Aksa dediğinde A K P'liler ona oy veriyor. Böyle bir kitle var. Mescid-i Aksa orada, sen yaşıyorsun Türkiye'de. Mescid-i Aksa dedi diye adama oy veriyor. Şimdi gelinen noktada, efendim geçenlerde İsrail'in başbakanı mı cumhurbaşkanı mı Türkiye'ye gelmişti. Sarayın atları meydana çıkmıştı. Bir atın elinde Türk bayrağı, diğer atın, atın üstündeki askerin elinde de İsrail bayrağı. Arkada da ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Buna benzer bir müzik çalıyordu. Tabii resmi tören. <laughs> Şimdi Filistin Başkanı Abbas Mahmut gelmiş Türkiye'ye. Erdoğan, İsrail Başkanı'nı, Cumhurbaşkanı'nı karşılayan Erdoğan, Mahmut Abbas'ı karşılayan kim? Vali yardımcısı. Allah Allah. Ne oldu ya? Yıllardır Filistin Filistin dedin, ekmek yedin. Vali yardımcını gönderdin Mahmut Abbas'ı karşılamaya. Protokol böyle mi olması gerekiyordu? İşte gelinen nokta bu. Artık Erdoğan ekmek gelmeyeceğini anladığı andan itibaren, oy getirmediğini anladığı andan itibaren herkesi yerle bir eder. Senin bana oy getirin yoksa ya teröristsindir ya düşmansındır. Bitti. Klasik Erdoğan. yirmi yıllık A K P iktidarında gördüğümüz Erdoğan bu. Şimdi Mavi Marmara'da o hani gemi gitti ya. Giderken arkasından da İsrailli yetkililere şeyin, gemidekilerin isimlerinin verildiği, bir anda Erdoğan'ın gemiye binmekten vazgeçtiği, tabii A K P'lilerin gemiye binmekten vazgeçtiği. Ey yavrum ey. İnsan ister istemez düşünüyor. Acaba İsrail saldıracağını söyledi de Erdoğan bilerek mi binmedi?
Erdoğan acaba saldıracaklarını biliyordu da o zaman bile bile mi gönderdi? Nereden nereye? Efendim internetten veya mağazadan yapmış olduğumuz alışverişlerde cayma hakkımız vardı. Hani tüketiciyiz ya, müşteriyiz ya, bu hakkımız vardı. Artık bu hakkımızı elimizden aldılar. Cep telefonu, tablet, akıllı saat, bilgisayar gibi ürünlerde artık cayma hakkımız yok. Bir kere aldın, bitti. Geri iade edeyim, yok. Bunun yanı sıra arkadaşlar, malum internetten veya mağazadan almış olduğumuz ürünlerde deniyoruz. Olmuyor, beğenmiyoruz rengini. Geri iade etmek istiyoruz. Böyle bir durumda da kargo, kargo ücreti gelirken de geri gönderirken de müşteri ödeyecek. Evet arkadaşlar, belli ki A K P'liler sanal markete, internete tamamen yöneldiler. Buradan ekmek yemenin derdine düştüler. Bu piyasaya A K P içerisinden birileri güçlü bir şekilde girdi. Girer girmez de mağdur olmasın diye böyle bir şey mi deniyorlar bilmiyoruz artık, bu işin detayı nedir ama e bir işe A K P giriyorsa orada A K P'yi koruyan şeyler olur. E burada da bakıyoruz tüketicinin ha- hakkı yeniyor. E bakıyoruz üreticinin hakkı yenmiyor. Satıcının hakkı yenmiyor. Demek ki buraya A K P'liler girmiş. Gözümüz aydın. Buyurun cenaze namazı. Efendim Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmamanın cezası var mı? Yani dünyaya dönük bir ceza. Yani siz namaz kılmayanları gördüğünüzde şunları şunları yapın diyor mu Kur'an? Yok böyle bir şey. Kur'an-ı Kerim'de orucun, namazın, bu tarz şeylerin cezası yok. Zinanın, çalmanın, işte e, adam öldürmenin, iftira atmanın, bu tarz şeylerin cezası var. He. Peki Ebubekir Sifil diyor ki namaz kılmayanı keyfi bir şekilde kılmıyorsa çağırın diyor, uyarın, çağırın, dövün, çağırın, dövün, hatta öldürülebilir. Neye göre, kime göre? E, Kur'an'da yazmıyor. Nasıl olacak bu? Aynı adam geçmişte de bu deve culuyla ilgili, sütüyle idrar işte ya. Onunla ilgili ne diyordu? İşte içilebilir mi? Peygamber Efendimiz mi söylemiş? Birisi söylemiş. Sonra adamın birisi karşısına getirmişti. Deve sidiğini al buyur iç demişti. Adam böyle bakıyordu. Ya adam böyle mors ederdi. Şimdi diğer taraftan soru soruyu doğuruyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki mesela namaz kılmanın dünyaya dönük bir cezası yok. Tamam. Yani namaz kılanları, Müslümanları, inananları ya bu namaz kılmıyor, bunu bunu dövün, bunu uyarın veya işte bunu öldürün demiyor. Ama diyor ki ben onu cehennemde şurada şurada yakacağım, işte cehenneme atacağım. Onun kabir azabı var, şu azabı var, bu azabı var. Direkt aklıma da şu geliyor. Ya kardeşim Kur'an-ı Kerim'i okumuş birisi olarak da diyorum. Yani Allahü Teala ben onu cehennemle cezalandıracağım diyor. Cehennemle cezalandıracağı Kişiyi namaz kılmadı diye ama diğer Müslümanların uyarmasını da istemiyor. Allah bunu istemezken kendisine ilahiyatçı diyen birileri çıkıyor, diyor ki namaz kılmamanın cezası ölümdür, dayaktır, şudur budur. Ha, sonra da ne oluyor efendim? Peygamber Efendimiz şuradan şuraya giderken demiş. Demiş mi, dememiş mi, doğru mu, yalan mı, bunlar bir tarafından mı uydurdu belli değil. İşte peygamberden hadis birisi söylemiş, nakletmiş. Nakleden kim? Sahih hadis mi değil mi belli değil. Yani köşeye sıkıştığın zaman İslam dininde çıkış yolları belli. Tak peygamber zamanında şu oldu. Tak peygamberden rivayet. Tak şu tak bu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gençlerin düzenlemek istediği müzik festivallerine karşı olduğunu bir kez daha itiraf ediyor ve diyor ki devlet bir dizi sahtekarın düzenlemek istediği gayri kanuni bu oluşumlara hiçbir zaman izin vermez. Devlet neye izin verir? He? Yurtlarda, derneklerde, vakıflarda çoluğun çocuğun dürtülmesine izin verir. Orada burada çoluğun çocuğun işte kendi canına kıymasına izin verir. Değil mi? Devletin soyulmasına devlet izin verir. Yolsuzluğa, hırsızlığa izin verir. Her türlü pisliğe izin verir. İş gençliğe, gençlerin gelmiş olduğu festival olunca da gayri kanuni. Devlet bu tarz sahtekarlara hiçbir zaman izin vermez. Bunu diyen adam kim abi? Bunu diyen adam, bakıyorum, ne kadar uyuşturucu satıcısı varsa, ne kadar hırsızlık, yolsuzluk yapan, ne kadar rüşvet alan insan varsa bunlarla, mafyatik insanlarla fotoğrafı olan bir adam. Bu adam çıkıyor diyor ki efendim devlet bu tarz şeylere izin vermez. Diğer taraftan Cübbeli Ahmet. Konudan konuya geçmeyelim. Dün subaylara, askerlere Soylu şey diyor ya, efendim göreve çıkarken abdestli çıkın, ha, ayetel kürsiyi okuyup çıkın dedi diye Cübbeli Ahmet efendim Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Allahü Teala bize böyle namazlı, niyazlı İçişleri Bakanı gönderdi. <sighs> Ha buraya kadar geliyor. Neyse. Mafya babası Sedat Peker hepinizi teker teker Sedat abimizin Beykoz'daki villasına çöktüler. Milli parklar ve bahçelere devredildi. Sedat Peker'in avukatı konuşuyor. Sedat Peker her yurttaşın yaptığı gibi emlak barışından faydalandı. O arazideki evlerin parasını ödedi, tapusunu almak istiyor.
Biz tapuyu almak isterken bir bakıyoruz ki etraftaki evler işte bu emlak barışından faydalanmış ama Sedat Peker'in oturduğu lüks villa milli parklar ve bahçelere devredilmiş. Madem burayı vermeyecektiniz, madem milli parklar ve bahçelere devredilecekti, Sedat Peker'den bu parayı niye aldınız? Tabii ki hakkımızı arıyoruz, yasal yollardan, mahkeme yoluyla hakkımızı arayacağız. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Yani yıllardır Türkiye'de olan şey bu. Milletin malına mülküne çökme, gasp etme. Yıllardır Türkiye'de bu oluyor. Ama bak on beş Temmuz'dan sonra o kadar iş adamının malına mülküne çöküldü. Hiçbiri haber yapılmadı. Hiçbiri haber yapılmadı. Kimsenin umurunda dahi olmadı. Ama iş Sedat Peker'e, Sedat Peker'in villasına gelince herkes bir taraftan bağırıyor. Bu bir çökmedir, bu bir gasıptır falan. Sarı öküzü vermeyecektiniz. Sarı öküzü verdiniz. Heh, işte. Şimdi istediğiniz kadar bir tarafınızı yırtın. Ya en basiti, en basiti. Ya Beyaz T V'yi aradı. İzlediniz mi o programı? Bu Akın İpek'in annesi Melek İpek. Aradı. Ertem'e diyor ki oğlum sen benim evime geldin, yemeğimi yedin. Ne oldu da bir anda düşman olduk biz size? He? A K P'lilerden Akın İpek'in evine kim gittiyse hepsi eve göz koymuş. Arabalarına göz koymuş, uçağına göz koymuş, iş yerine göz koymuş. Ulan bir şey olsa da bunun malına mülküne çöksek diye adamlar dört gözle bekliyor. Adamın malına mülküne çöküyorlar, villalarını elinden alıyorlar, arabalarını elinden alıyorlar. Hepsi paylaşıyor. Ama bir Allah'ın kulu bunu haber yapmıyor. Ama iş Sedat Peker'in villasına geldiği zaman öyle emlak barışından falan faydalanmış bir şey de yok Ak- Akın İpek'in. Ama Sedat Peker olduğu zaman bir anda ooo burada çökme var, burada şu var, burada bu var. Ey yavrum ey. Fazla bağırmayın bak gelir sizin de malınıza mülküze çökerler. Ha. Demedi demeyin. Efendim Etiler'deki polis arazisine yapılan gökdelenlerin şu anda inşaatı durdurulmuş. Sebebi de Sözcü gazetesinin yapmış olduğu bir habermiş. Oysa ki biraz geçmişe gittiğimizde Sedat Peker'in Erdoğan'ın cezaevi muhabbetiyle ilgili yapmış olduğu ifşalarda isim verdiği Hasan Yeşildağ, Ali Yeşildağ ve Metin Yeşildağ kardeşlerin bu polis arazisindeki bu şirketin yüzde yirmi beş ortağı olduğunu ifşalaması. İşin en garip tarafı da Sedat Peker burada Erdoğan'ı ifşalarken, Hasan Yeşildağ'ı ifşalarken Ekrem İmamoğlu'nu da ifşalıyor.
Ekrem İmamoğlu belediye başkanı olduktan sonra bu polis arazisini bilmem şu kadar bedelle Türk lirası karşılığında bu firmaya, Hasan Yeşildağ'ın ortağı olduğu firmaya satıyor. Satışına müsaade ediyor. Satış dolar üzerinden değil de T L üzerinden olunca İstanbul Büyükşehir Belediyesi her sene biraz daha zarar ediyor. Ve bu zarar ortaya çıkıyor. Ortaya çıkınca hatta Barış Pehlivan olması lazım. Köşe yazısında yazmış işte İmamoğlu sattırdı, belediye şu kadar zarar etti diye bir yazı var. Yazının en, en alt bölümündeydi bu. Şimdi buranın inşaatı durdurulmuş. Yani alan almış, satan satmış. Bu saatten sonra sen bu inşaatı durdursan ne, durdurmasan ne? Biz kapıyı mühürledik, biz inşaatı durdurduk. Bir nevi danışıklı dövüş gibi bir şey. Eğer inşaatı durduran İ B B ise bu sefer ne olacak? Erdoğan'dan gelen talimatla inşaat devam edecek. İmamoğlu çıkacak, diyecek ki ha, bilmiyorum. Hani direkt şey olarak konuşuyorum. Evet arkadaşlar bakın inşaatı durdurduk ama emir büyük yerden, adamlar devam ediyorlar. Elimizden bir şey gelmiyor. Gene mağdur oynayacaklar. Aslında bakıyorum abi danışıklı dövüş. Al gülüm ver gülüm. Alan razı veren razı. Giren size girdi. Efendim Şişli'de scooter kullandığı sırada bir aracın çarpması sonucunda vefat eden Dilara Gül. Efendim araç sürücüsü mahkeme tarafından serbest bırakılıyor. Millet isyan ediyor. Bu ülkede zaten adalet yok. Niye? Kızı öldürmüş, serbest kalmış. E bir haberi oku bakayım. Haberde ne yazıyor? Araçlara, dört tekerlekli araçlara yolda sarı ışık yanıyor. Daha kırmızı yanmamış. Adam da yoluna devam ediyor. Tam bu sırada da Dilara hanımefendi skuterla karşıdan karşıya geçiyor. Daha kırmızı yanmamış. Ne oluyor? Bu sefer de ölüyor. Araç sürücüsünde suç varsa Dilara'da da suç var. Yani suç iki taraflı. Bir nevi kız ölüme koşmuş. Abi az daha kalsaydı. Ya zaten adam altı yılla yargılanıyor. Yani bazı olaylarda tamam adalet yok, hukuk yok diyoruz. Görüyoruz yani mafya babalarının hakimleri, savcıları kendilerine manita yapıp rüşvetle cezaevinden çıktıklarını, ama bu tarz olaylarda da kardeşim yani bile bile gelip sen ölüme atlarsan araç sürücüsünün ne suçu olacak? Veya iki tarafında suçu varsa bu olayda araç sürücüsünün yüzde yirmi beştir. İşte Dilara'nın da ölenin de yüzde yetmiş beştir. Ona göre bir karar verilir. Yani adamı göz göre göre sen cezaevine at, e ne oldu, kız öldü.
Bana pek mantıklı gelmedi. Şimdi bazı arkadaşlar şunu yazacaktır kesin. E senin ailenden birisi değil ya, konuşması kolay. Oğlum ben yıllardır Türkiye'de araç kullanan biriyim ya. Yıllardır Türkiye'de araç kullanmışım ben. Trafikte her türlü Türkiye'nin dar sokaklarında giden gelen birisiyim. Bana mı bunu söylüyorsunuz? Kuralları sanki ben doğma büyüme yurt dışındayım da kural, Türkiye'deki kuralları bilmiyorum. Efendim dünyayı etkisi altına alan gıda krizi. Birileri gıda krizi olacak diyor. Aman ha, yemek bulmakta bile zorlanacağız. Alternatif ürünlere geçelim diyor. Güney Koreli bilim adamları. İlk defa İsviçreli bilim adamları demedik. Ola, Güney Kore'de de bilim adamı varmış ha. Güney Koreli bilim adamları diyor ki efendim malum gıda krizi geliyor. Bu gıda kriziyle mücadele etmek için ne yapalım? Solucanları sosis yapalım. He, midez bulandı değil mi? <laughs> Tavuk veya tavuk gınat, ganat, nugget, nugget. He, tavuk nugget bunun yapımında kullanılabilir diyor. Protein kaynağı diyor. Yani böyle bir haber ortaya çıktıysa arkadaşlar bunu ilk sporcularda denemek lazım. Hani protein alıyorum abi, bak bak bak. Kası görüyor musun abi? Bak bak bak. Bak protein aldım. Birisi yazıyor abi günde elli protein alsam, elli bilmem kaç protein alsam yeterli mi vücuduma? Ka- kol kasımın ölçüsü şu falan. Böyle saçma sapan bir sürü şey var. Bundan dolayı ilk sporcularda denememiz lazım. Bunun yarı sıra ben böyle gıda krizi, mıda krizi bu tarz şeylere inanmıyorum. Düşünün. Bilim adamları çıkıyor. Diyorlar ki gıda krizi olacak. Kriz geliyor. Ülkelere bakıyoruz abi. He, herkesin eli de aşağında. Kimsenin umurunda değil. Oğlum gıda krizi geliyor. Yapın bir şeyler. Ekin biçin yok. Ekmeyelim, biçmeyelim. He, demek ki birileri bilerek bunu istiyor. Bile bile bu kriz olsun diyorlar. Gıda krizi olsun. Yıllarca Afrika'dakiler öldü. Şimdi dünyanın tamamı ölsün mü istiyorlar? Kalan sağlar bizimdir mi diyorlar yani? Acaba sistematik olarak inandıkları bir kıyamet var da bu kıyameti kendilerinin kopartacaklarına inanıyorlar. En azından güçlü olanlar kalsın, güçsüz olanlar ölsün diye böyle bir yol mu seçiliyor? Düşündürücü. Efendim bakanlığın çıkarmış olduğu yeni yönetmelik ikinci el veya sıfır araçlarda, sıfır aracı tam olarak kapsıyor mu bilmiyorum ama haberin içerisinde göremedim. Bu altı ay veya altı bin kilometre muhabbeti. Yani arabayı aldın, satmak istiyorsan altı bin kilometre kullanacaksın ya da altı ay bekleyeceksin sonra satacaksın muhabbeti. Galerilerin başı ağarmıştı. Biz de dedik ki ya kardeşim böyle bir şey geliyorsa önceden önlem alınmıştır. E bunun bir yolu bulunur. Bulunmuş. Gözümüz aydın. Arkadaş galeriler bu arabaları alıyorlar. Korsan taksilere, taksi şirketlerine veriyorlar. Tamam, taksi duraklarına. Karşılığında da yedi bin lirayla on bin lira arası aylık Para alıyorlar. Ne oluyor? Bu taksiler bu kilometreleri yaptırıyor. Sonra da tekrardan alıp kullanıyorlar. Bitti baba. altı ay beklemiyorsun, altı bin kilometreyi bir ay gibi kısa sürede, belki daha erken bilmiyoruz, taksi vasıtasıyla yaptırıyorsun. Her türlü sahtekarlık bulunur abi. Sen bunun önüne geçemezsin. Sen bizimle mücadele edemezsin. Hey ya. <laughs> Acaba bunu kim önerdi? Aslında mantıklı. Bir de şimdi burada galeriler kiraya veriyorlar taksileri. Karşılığında bir de para alıyorlar. O da güzel. En azından bir de şu açıdan da düşünün arkadaşlar. Malum piyasadaki taksiler hep böyle Hyundai'nin, Hyundai'nin böyle dandik taksileri. Şimdi ne olacak abi? Yavaş yavaş artık Mercedes'leri, B M W'leri, Audi'leri taksi olarak göreceğiz. Bu da bizim için konfor demek. Yani vatandaş her zaman mutlu olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Efendim dünkü videomuzu izlemeyen veya izleyip beğenmeyi unutan kardeşlerim olabilir. Hatadır. Umarım bir daha yapmazsınız. <laughs> Buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Önemli konular. Tın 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 tın. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet.